Selamünaleyküm arkadaşlar. İnekleri erken saatte bırakmıştım ve serin bir havanın içinde güzel bir şekilde otlanıyorlardı. Bir sürü halinde domuz sürüsü çıktı. Bayağı fazlalardı. Gördüğünüz gibi sanki bir şeyler peşinde ama kendileri koşuyor. Sayıları oldukça fazlaydı. Hangi tarlaya dadansalar tarla diye bir şey kalmaz zaten. Bizim buradaki köy mahalle halkı bunların yüzünden ne ekin ekebiliyor ne de ekinden faydalanabiliyorlar. Hiçbir şey bırakmıyorlar. 4 tanesi büyük, diğerleri de küçük. Küçüklerin etrafında nasıl bir çember oluşturmuşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takip ederseniz sevinirim.